Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun bir ara oldu arkadaşlar. Yani uzun bir aradan sonra ders yapacağız bu hafta. İki ders yapmayı düşünüyorum. Yine bir gam dersini ele alacağım. Ee, bu sefer yani ne demek istediğimi anlamayan arkadaşlar anlayacaktır inşallah. Ee, bir de bir tane şarkı arkadaşlar sürekli karşıma çıkıyor her yerde böyle. TikTok'ta çıkıyor, Instagram'da çıkıyor, YouTube'da çıkıyor, Facebook'ta çıkıyor, her yerde çıkıyor arkadaşlar. Ee, Çılgın Dondurmacı arkadaşlar. Bilmiyorum bileniniz var mı? <laughs> O şarkı, şarkıyı bakalım arkadaşlar. Yani e, hangi tonda okumuş? Müziği bize neyi hat, anımsatıyor? Hani eğer biz şimdi gitar çalıyoruz. Yani klavyenin üstüne bütün akorları bastık. Bana biraz İspanyol dörtlüsü gibi geliyor arkadaşlar. Hani tonu tam şey yapacağım, bakacağım ben tona, tamam mı arkadaşlar? Solosunu bulmaya çalışacağız bak. Hani o kadar gam çalıştık, artık solo bulalım değil mi? Ee, ama e, müziği dediğim gibi bana biraz İspanyol dörtlüsü gibi geliyor arkadaşlar. Ee, yanılıyor muyum bilmiyorum ama hani şey ne kadar
Yani İspanyol dörtlüsü gibi mesela La tonunu ele alarak arkadaşlar, mesela hani İspanyol dörtlüsü nasıldı? La minör, sol majör, fa majör ve mi majör değil mi? Ama burada bir şey var. E, sonu değişiyor sanırım ama majör değil de minör istiyor arkadaşlar. Mesela şu şekilde. Ritim şu. Nasıl?
Yani majör sırıtıyor, minör istiyor arkadaşlar. Yani la minör, yani bu tabii orijinal tonu değil de la minör, sol majör, fa majör, mi majör yerine mi minör basacağız. Yani İspanyol dörtlüsü gibi arkadaşlar. Kalıp aynı, sadece sonu değişiyor arkadaşlar. Majör yerine minör basıyoruz. Ritmimiz şu. Yani bu ritmi çok anlattım arkadaşlar. Derslerimiz de var. Hani yapan arkadaşlarımız çok rahatlıkla bu şarkıyı çalabilir.
Yani bak şöyle yakında da çalayım. Ya süsleme yapmasanız da tamam, ben süsleme yapıyorum şu an. Yani düz de çalsanız şu. Bu. Ama süsleme de koyarsanız güzel olur. Yani bu kalıba bak soloydu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani kulağımdan, kulağımıza gelen dinlediğimize göre böyle bir şey solosu. Şimdi bakalım şey nasılmış. Bunun tonunu bulmaya çalışacağız. Eğer kulaklarım beni yanıltmazsa. Yani şey, nakarat kısmını açın da telif yemeyelim ya. Yani evet. Evet. Evet bu.
<coughs> Pardon. <coughs> Arkadaşlar yani eğer <coughs> kafanız karışırsa bunu sol tel üzerinde yapabilirsiniz. Hı? Yani la, yani la, si, do. Ay, yok do değil. Bak burada ne oluyor arkadaşlar? Sol teli üzerinde tab olarak söylersem yani yedi, altı, dört, üç arkadaşlar sol tel üzerinde. yedinci perdeden başlıyoruz. Bak. Bak. Yani la, tamam arkadaşlar. Si, do diyez, re. Not olarak da bunlar arkadaşlar. Tekrar la, si, do, şey do diyez, re. Akorlar da sanırım si minör, la majör, sol majör ve şey ee, fa minör diyez. Bakalım. Bak gördünüz mü, İspanyol dörtlüsü gibi.
Solo e, gördüğünüz arkadaşlar, isterseniz burada. Bak burada da aldığım not aynı bak. Saydığım buradaki notalar aynı arkadaşlar. Yani ne var burada? Bak. Re, do diyez. Bak si, la. Olay bu arkadaşlar. Sonra şeyle bitiriyorsun işte. Re, do diyezle bitiriyorsun. Bak do diyezle bitirdin. Yani evet arkadaşlar, sanırım akorlar, yani orijinal tonu Si minör, La majör, Sol majör ve Fa minör diyez arkadaşlar. Ritim dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu ritim yapamıyorsanız çalışın. Yani üstten şu şekilde vurun parmaklarınızla, alttan baş parmağınızla çekin arkadaşlar. Ondan sonra ne oluyordu? A, Y, A, Y değil mi? İstersen süsleme de koyabilirsiniz. Şunu çalışın yani. Dediğim gibi bak. A yukarıdan yani. Y aşağıdan. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Dört tane vuruşumuz vardı. Neydi? A, Y, A, Y. Ritim kendini tekrarlıyor. Kalıbımız bu. Heh. Şimdi buna süsleme ekliyorsunuz. Tarama ekliyorsunuz. Ee, ne bileyim. O tamamen hani şarkının gidişatına göre sizin yapabileceğiniz süslemeleri ekleyebilirsiniz. Sadece bu kalıbı yapmak için yapmanız gereken şey şu. Yani ne yapıyoruz? Bütün parmakları vuruyoruz yani. Yumuşak bir şekilde. Hatta ben bununla ilgili ders yapmıştım. Ne yapıyorduk? Şu çalışmayı yapıyorduk önce. Yani dört parmak, baş parmak, dört parmak, dört parmak da değil, üç parmak yani. Üç parmak, baş parmak. Böyle ritim de var ya.
Yani anladınız mı arkadaşlar? Kimi şey yapıyor mesela. Üç parmakla vuruyor. Çekerken iyi parmağıyla da çekebiliyor. Yani iyi parmağıyla baş parmak ortak çekiyor. Sonra tarama. La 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 la. Bak. Ray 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 ray. Yani o dört vuruşumuz, yani A'yı A'yı ufak ufak, yani hani şimdi size şey ya dört tane vuruş yapmadın ama halbuki yapıyorum arkadaşlar ama çok küçük bak. Yani büyük vuruşlarımız baştaki. Bu yani bu şarkıyı yapın. Bence güzel, eğlenceli bir şarkı. Solo dediğim gibi çok kolay. İsterseniz sol tel üzerinde, sadece tek tel üzerinde tab olarak benim aldığım notaları da söyledim. İsterseniz bu notaları ezberle klavyenin her yerinde yapabilirsin. Do diyezle başlıyor arkadaşlar. Yani ee, değil mi? Pardon, re ile başlıyor. Re, do diyez, si, la. Bu kadar arkadaşlar. Burada aynı şekilde re, do diyez, si, la.